Sevgili izleyenler, şu anda Beğendik Belediye Başkanı Sayın Ferat Gülver'le birlikteyiz. Sayın Gülver'le dört ayı konuşacağız. Aşağı yukarı dört ay oldu göreve geleli.
Evet.
Sayın Başkan, öncelikle gerçekten zaman zaman beldenin ismiyle ilgili. Beğendik mi? Beğendik mi? Belediyenin girişinde gördük, beğendik. Doğru olan herhalde beğendik. Bunu da buradan bir açıklarsanız. Herkes çünkü merak ediyor. Beğendik mi, beğendik mi? Bunu da buradan aydınlatmış olalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, bütün izleyicilere de selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Şimdi bizim çocukluğumuzdan itibaren Yozgat'ın Y'si beğendikti.
Evet.
Ee, ve bütün işte diplomalarımız, nüfus kağıtlarımız, e, tapu kayıtları falan hep Yozgat'ın Y'si ileydi. Fakat e, sanıyorum bu dijitalle geçince özellikle seçmen e, kağıtlarıyla birlikte oradan da beğendik olarak çıkmaya başladı. Ben doksan beş doksan altı yılında Beğendiğin kitabını yazdığımda e, Y'nin olmadığını, Türkçenin uyumuna göre yumuşak Y olmasını ifade etmiştim kitabın ön sözünde. Fakat bir çalışma yapılmamıştı. Şimdi devlet kayıtlarında yumuşak G'de geçiyor, Y'de geçiyor ama resmiyette biz devletle olan herhangi bir yazışmamızda Yozgat'ın Y'sini kullanıyoruz.
Evet. Bunu da buradan <laughs> aydınlatmış olduk.
Durum böyle. Yani ikisi de doğru. İkisi de doğru diye, diyelim.
Sayın Başkan, dört ay oldu aşağı yukarı. Ee, evet.
Ama bunu e, tekil hale getireceğiz. Şu an bir yoğun bir işlerim var. Onları bir toparlayıp ondan sonra o koyu, o konuya eğileceğiz ve bunu teke indireceğiz doğru olan.
Evet. otuz bir Mart'ta seçime e, kazandınız, e, göreve geldiniz Beğendik'te. Şu anda Beğendik'te yapılan dört ay içerisinde neler var? Onlardan da biraz bahseder misiniz?
Evet, Beğendik'te seçimde özellikle şunu ifade edeyim. Seçim meydanlarında bizim verdiğimiz birinci sözümüz doğalgazdı ve ardından yolların yapılması. Çünkü en çok şikayet bu konuda vardı. Ee, biz bu konuda çalışmalarımızı hızlandırdık ve dün itibariyle, hatta önceki gün itibariyle doğalgaz çalışmalarımız başladı.
Evet.
Ve az önce burada e, Palmet, e, Gazdaş'tan devralan Palmet firması yetkililere geldi, görüştük. Beldenin e, tamamına gazın getirilmesi. Çünkü iki bin yirmi dört bütçesinde sadece Beykent Mahallesi, yani toplu konutların olduğu bölge vardı. Biz e, buradaki Aydoğan Mahallesi ve Kemalpaşa Mahallesi'ni de dahil etmek e, üzereyiz. E, onun görüşmesini yaptık ve karayollarından e, devir veya izin konusunda bir şey gerekiyor. O, o yüzden e, O devri aldıktan sonra veyahut da izni aldıktan sonra her iki mahallemizde e, yapılmış olacak. Bunu da e, sizin aracılığınızla bütün Beğendik belde halkına duyurmuş olalım.
Yani iki bin
Ardından da yollarımız var gündemimizde.
evet.
Onlar devam edecek. Ama e, sorunuzun devamına gelecek olursam, şimdi tabii ki zaman dört ay ama bunun yarısı tatille geçti. Her iki bayramda dokuzar gün, işte on dokuz Mayıs tebrikler falan filan.
Tebrikler.
E, asıl maraton şimdiden itibaren başlıyor, bu haftadan itibaren. E, halkımıza söz verdiğimiz bütün projelerin hayata geçirilmesi için e, Ankara'ya demir atacağız.
Doğalgaz için şunu söyleyebilir miyiz? iki bin yirmi beşte Beğendik'e doğalgaz gelecek mi?
Zaten e, şimdi şöyle, doğalgazın esprisi şu, hem de bu vesileyle teşekkür etmiş olalım. Doğalgazın müracaatı Nurhan Uslu döneminde yapıldı.
Evet.
İlk başlangıcı da Muhammed Örnek Başkan döneminde başladı. İlk giriş mahalle, yeni mahalle. Şimdi de bizim zamanımızda diğer mahallelerin tamamlanması kısmet olacak inşallah. Ee, bu konuda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, başkanlarımıza teşekkür ediyorum ben. Ee, bize de bundan sonrasını tamamlamak kaldı. İnşallah biz de onu tamamlayacağız.
Sayın Başkan, e, tabii otuz bir Mart'ta göreve geldiniz. E, Beğendik Belediyesi'nin ekonomik anlamdaki durumu nedir? Onu da bizlere bir bilgilendirirseniz.
Tabii ki hay hay. Ee, şimdi belediyeyi devraldığımızda yaklaşık otuz milyon lira borç vardı. Ee, iki milyonda da kasada kalmış. Daha doğrusu işte seçim zamanında kullanılmadığı için o bütçemiz Mart bütçesi duruyordu, İller Bankası payı. Biz ufak tefek şeylerle, dokunuşlarla işte parkımızı burada tadilatı yapılmıştı ancak bir türlü işletilmeye başlatılamamış bir parkımız vardı ve bu park bizim beldemizin, belediyemizin hemen bitişinde olduğu için işlemi işliyor olması önemli. Bir canlılık katıyor hem beldemize, hem mahallemize, hem belediyemizin bulunduğu bölgeye. Onu uygun bir şekilde kiraya vererek, burada kar amacı gütmeden buranın işlemesi açısından şeye verdik, kiraya verdik ve başladı. Akabinde diğer çalışmalarla ilgili olarak başlattık. Ee, Bir diğer şeyimiz Millet Bahçesi'ydi.
Evet.
Orman Çanakkale'ye gittik, Orman Bölge Müdürlüğü'ne. Orada dilekçemizi verdik. İpsala Sapağı'ndan dönüşte sol taraf yüz dönüm, sağ tarafta da on beş dönüm. Sol taraftaki Millet Bahçesi olarak, mesire yeri olarak düzenlenecek. Sağ tarafta da hayalimiz, hedefimiz karavan otoparkı. Karavan sahipleri gelsinler. Keşan'da böyle bir ihtiyaç olduğunu duyuyoruz.
Evet.
Ee, Sahillerde denize gidilse de efendime söyleyeyim, yeterli alan olmadığı için bir sıkıntı olduğunu diyoruz. Burada böyle bir e, girişimimiz olacak. Belki bu sezon yetişemeyeceğiz ama önümüzdeki sezon her yönüyle, her şeyiyle e, karavan parkımız, e, büyük ihtimalle de Berit karşı taraftaki Millet Bahçemizi halkımızın hizmetine sunacağız.
Sayın Başkan, e, tabii ki bu Cumhuriyet e, sitesi içerisinde bir saha var. E, orası beton zemin, e, gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla. E, buradan Spor Toto ile bir girişimde bulunup zeminini yaptırma konusunda neler söylemek istersiniz?
E,
Ger- Gerçi orası bir site, kooperatif ama o alanın içerisinde yapılmamış zamanla bu konuda bir e, girişimimiz olacak Sayın Başkan.
şimdi şöyle, ben daha seçim öncesinde seçim öncesinde oraya halı çıkma da olsa bir halı şey yapmıştık.
Evet. Tamam.
Bağlantısı kurmuştuk.
Evet.
Sanırım Keşan statlarının o yenilenmesi safhasında.
Çıkan, evet.
Çünkü orası küçük bir alan, oradan çok büyük bir alandı. Oraya verildi ancak orada döşenmesinde herhalde bir şey oldu, aksaklık oldu. Şeyi soramadım da koşuşturmacada akıbetini. Orada bir şey var ama biz Spor Toto'yla şeyinde görüşmemiz şu bağlamda olacak. Bizim e, girişte, beldeye girişte Kemal Unukutan stadyumumuz var.
Sırrı, evet.
Stadyumun yanında e, geçmiş yıllarda hep herkes görmüştür, herkes bilir. E, buradaki okul yıkıldı. O bölgenin biz tamamını eğitim ve spor kampüsü haline getirmek için projelerimizi hazırlıyoruz.
Evet.
Orada ortaokulumuzu tekrar inşa ettirmek hedeflerimiz. Yanına bir gençlik merkezi ve bu gençlik merkezinin içerisinde e, gençlerin üniversite imtihanlarına hazırlık için ek dersleri alabileceği, yeteneklerini geliştirebileceği e, kursların da e, verileceği bir gençlik merkezi olacak. Onun yanında yine o alan çok büyük bir alan.
Evet.
yirmi dört, yirmi yedi, yedi, ne yapıyor? elli dönümü geçti. elli dönümden fazla bir alan. Dediğim gibi burası eğitim ve spor kompleksimizin, adamızın olduğu bir yer olacak. Ve uzantısında da yine bir ikinci bir yeşil alan.
Evet.
Ee, kır bahçesi şeklinde orayı da düzenlemeyi arzu ediyoruz, düşünüyoruz, hedefliyoruz. Burada da hem hafta içerisinde e, insanlar gelip orada yeşille buluşacaklar, belki mangalını dahi yapabilecekler.
Uç kısmında da yöresel ürünlerin pazarlanacağı bir mini bir park. Keşan'da olduğu gibi, işte ne bileyim Mecidiye'de olduğu gibi, işte İstanbul yolunda e, ismini unuttum belden ama orada da var onlar.
Evet.
E, sizler de görüyorsunuz. Halkımız biliyor herkes zaten. O tarz bir yöresel ürün pazarı da e, orada hedeflerimiz arasında. Çiftçimizin ürettiklerinin de değerlendirilmesini arzu ediyoruz. Çünkü üretmek çok kolay ancak satmak, müşteri bulmak zor. Biz de bu konuda belediye olarak halkımıza, çiftçimize, üreticimize yardımcı olmak istiyoruz.
Şimdi Nurhan Başkan zamanında bir karpuz festivali başlamıştı.
Evet.
Malum tabii e, tasarruf tedbirleri de var ama e, bu karpuz festivalini devam ettirmeyi düşünüyor musunuz Sayın Başkan?
Şimdi Karpuz Festivali'ne geçen de bir e, organizasyon düzenleyen e, hocamızla da görüştük.
Evet.
Onun da bana benzeri bir cümlesi oldu. Fakat şu an birincisi e, şeyin Tekirdağ'ın durumundayız gibi. Tekirdağ'da Kiraz Festivali var ama kiraz eken kalmadı.
Evet.
Enezimizde balık festivali vardı ama eskisi kadar balık var mı bilemiyorum bir şekilde. Bizde de şu an karpuz üretimi hayli azaldı.
Evet.
Ee, tabii ilginç olan şu, aslında daha çok para kazanılıyor olmasına rağmen <clears throat> genç çiftçi sayımız azaldığı için e, riskli üretim mi desem buna veya yorucu üretimler mi genellikle tercih edilmiyor. Çiftçilerimiz alışmışlar garanti ürün. Bilmiyorum, onlara da hak vermek lazım belki. Buğday, ayçiçeği bunlar garanti, hiçbir şey yok, riski yok. Sadece kuraklık riski var. Ama satımında herhangi bir risk yok. O yüzden önce bunlar tercih ediliyor. Ee, biz ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda ve yıllarda mutlaka alternatif ürünlerle, çiftçimizin gelirinin artmasını sağlayacak ürünlerle teşvik edeceğiz. Seracılık var aklımızda, seracılığın gelişmesi için. Bütün bunlarla ilgili de tabii bir toplulaştırma süreci var devletimizin yürütmekte olduğu. Bu süreç netleştikten sonra e, hayvancılığı bir bölgede toplamak, seracılığı bir bölgede toplamak ve diğer bazı süs bitkileri, endemik bitkilerin e, yetiştirileceği alanları ayırarak çiftçimize alternatif yeni ürünler ve özellikle gelir artırıcı ürünlere teşvik edeceğiz. Bu konuda bizim belediye olarak, benim şahısım olarak üzerime ne düşüyorsa ben yapmaya hazırım. Bugüne kadarki bütün tecrübemi, çevremi Buradaki hemşerilerime, e, ağabeylerime, arkadaşlarıma bu çevremi kullandırmak istiyorum. Bu topraklara vefa borcumu ödemek istiyorum.
Peki Beğendik Spor vardı. Beğendik gençlerin e, spor yaptığı ikinci amatördeydi ama sonra çekildiler galiba ligden bildiğim kadarıyla. Beğendik Spor hayata geçecek mi? E, bu konuda neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan?
Beğendik Spor faaliyetlerini sürdürüyordu. E, amatör küme, ikinci amatörde maçları vardı.
İkinci amatördeydi, evet.
E, biraz sıkıntılı bir sezon geçirdik. E, İnşallah önümüzdeki sezon stadımızın e, soyunma odalarının, tribünlerinin Keşan'daki stadyum gibi yapılması konusunda teşebbüslerimiz olacak. Bunu sağladıktan sonra e, tekrar bir altyapısıyla birlikte, e, dediğiniz gibi az önce bir mesela bir halı saha yaparak gelirlerini e, arttırmaya çalışacağız e, diyeyim.
Evet.
Çok bir şey olmasa da ama çünkü bizim takım büyük bir e, ligde mücadele etmiyor şimdilik. E, dolayısıyla çok bir giderimiz yok ama o halı sahanın bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü yönetici arkadaşlar da aynı şeyi söyledi. Bizi hayli e, rahatlatır. O konuda projelerimiz neyse, yapmamız gereken neyse onları yapacağız onlar için.
Sayın Başkan, e, görev süreniz boyunca e, yapmak istediğiniz üç tane önemli projeyi Beğendik için hayata geçirmek istediğiniz proje nelerdir? Onları da bir e, izleyenlerimize söyler misiniz? Buyurun.
Şimdi sözlerimizin başında belirttik galiba orayı.
Evet.
Yani birinci şeyimiz doğalgaz.
Onların bir de altını çizelim net olarak. Evet.
Çünkü halk bizden bunu doğalgaz istiyor.
Evet.
E, TOKİ'deki yaşayanlarımız orada nefes alacakları bir e, sosyal donatı alanı istiyor. E, yine belki de mümkünse dediler bize, çevre duvarı istiyoruz diğer Cumhuriyet sitesi gibi.
Evet.
Biz TOKİ yetkilileriyle görüşüyoruz o konuda. Onlara o konuda da yardımcı olmaya çalışacağız. E, zaten doğalgaz her iki tarafında en büyük arzusu. O yürüyor.
Evet.
Orada yolumuz ilerliyor. Ondan sonra özellikle belde kısmının, orası toplu konut, onların çok şeyi yok. Belde kısmı yedi sekiz yıldır kışın çamur çiğniyor.
Evet.
E, Nurhan Başkan döneminde atık sulardan dolayı, çalışmalarından dolayı bırakılmıştı. Muhammed Başkan döneminde de doğalgaz gelecek diye.
Evet.
Çünkü bizim ikinci bir para harcayacak lüksümüz yok. Şimdi hepsi bittikten sonra biz köyümüzü, beldemizi, ağzımız köy diye alışık hep, çamurdan kurtaracağız inşallah.
Evet.
Bu konuda görüşmelerimiz, çalışmalarımız var. Ondan sonra Millet Bahçesi sözümüz var. Her iki tarafa da. Onda da dediğim gibi demin çalışmalar, müracaatlar yapıldı, yürüyor.
Az önce söyledim.
Ee, uçuk projelerim var ama çok da bahsetmek istemiyorum.
Evet.
Birer birer. Şimdi mesela yeni gelişti bu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın e, belediyelere sağladığı yeni bir imkan. Mesela biz de sahilde bir yerimiz olsun istiyorduk. Yani bizim çiftçilerimiz de özellikle buğday ve e, ayçiçeğinin o ara dönemde dedik ki sloganımız şu: tatil onların da hakkı.
Evet.
Onlar da denize gidebilsin. O ara dönemde kullanabilecekleri, gidebilecekleri ve emekli olanların da sürekli gidebileceği bir halk plajı arzu ediyoruz. Bu konuda da müracaatlarımızı yaptık. Keşan Belediyesi'nin geçtiğimiz günlerde hani kiraya verilen alanın yanında biz de bir, bir miktar yer e,
Evet. Aldım. Talep ettiniz.
talep ettik.
Evet.
Şeylerimiz devam ediyor, görüşmelerimiz. Orada aldığımızda e, beğendiğinde bir plaj olacak. Çünkü bu Keşan'da şu an e, gerek Mecidiye Muhtarlığı böyle bir yer verilmiş. İpsala Belediyesi Enes hudutlarında almış.
Evet.
Biz de dedik ki yani bizim de olsun yani şeyi e, Eset özür dilerim. Yeni Muhacir'in de zaten böyle bir yeri varmış. Biz de bu konuda e, bir eksiklik var madem biz de olun, biz de arzu ediyoruz dedik ve Sayın Kaymakamımıza ben teşekkür ediyorum. Bu konuda bize desteklerinden dolayı onların kendilerinin de teşvikiyle biz e, Milli Emlak İlçe Müdürlüğümüze dilekçemizi verdik. İşin safhası devam ediyor. Bu sezon belki yetiştiremesek de ama gelecek sezon kafamızdaki e, tatil konseptini inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
Sayın Başkan, e, biliyorsunuz S G K borçları, belediyelerin S G K borçları gündeme geldi. E, beğendiğin S G K borcu ne kadardır?
Evet. E, Beğendiğin S G K borçları yedi milyon lira.
yedi. Evet.
E, yapılandırma geleceğini izliyoruz televizyonlarda hep beraber.
Evet.
E, devletimiz nasıl uygun görüyorsa herkes gibi biz de aynı şekilde borçlarımızı ödeyeceğiz yani.
Peki son olarak beğendiklere söylemek istediğiniz nelerdir? Buyurun Sayın Başkan.
Beğendiklere söyleyeceğimiz şu, bize biraz hoşgörü ve zaman tanısınlar. Biz daha hızlı olacaktık. Fakat öyle bir şeye denk geldik ki tasarruf tedbirleri açıklandı. Tasarruf tedbirlerinin açıklanmasında birinci şey şu an bizlere söylenen geçen haftalarda Ankara'ya Kızılcahamam'a kampa gittiğimizde yüzde elli, yüzde altmış beşe kadar tamamlanmış olan projelerinizin tamamlanması için destek olunacak. Diğerlerini öteleyin dendi.
Evet.
O yüzden bizde de bir Pause dönemi olmuş olacak. Ama akabinde biz o arada da zaten hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Çünkü bunun uzun süre devam edeceğini düşünmüyorum. Devletimiz kısa sürede iki yıl içerisinde en geç toparlayacaktır. Hedefine ulaştıktan sonra yerel yönetimlere de arzu ettikleri desteğini vereceğine ben inanıyorum ve bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Beğendik Belediye Başkanı Sayın Ferat Gülver'le birlikteydik. Kendisine teşekkür ediyoruz efendim. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Tüm halkımıza selam ve hürmetler.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.